Özellikle Kaplan'ın Büyükşehir Belediyesi sosyal tesislerinde bugün kentteki gazetecilerle bir araya geldi. Burada açıklamalarda bulunan Kaplan, Türkiye'de en ucuz suyu Van halkının kullandığını da hatırlattı. Şimdi detayları izliyoruz. Sadece bu detaylarla değil aslında o bir buçuk saatlik görüntünün birçok detayını e, yine VanGölü T V ekranlarında sizlere aktaracağız. Önce o haberimizden e, böyle bir başlıklar aktaralım.
Van Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürü Ülker Cem Kaplan, Büyükşehir Belediyesi sosyal tesislerinde kentteki gazetecilerle bir araya geldi. Burada açıklamalarda bulunan Kaplan, Türkiye'de en ucuz suyu Van halkının kullandığını söyledi.
VASKİ Genel Müdürlüğü şu anda son yaptığı yüzde yedilik indirimle beraber konuşuyorum. Ee, o da yüzde yedi değil yedi nokta otuz dörttür aslında bir güncellemeyle. Van şu anda dört sıfır beş Ç T V ve K T V hariç olmak üzere tabii paylaşacağız, paylaşacağız. otuz Su Kanalizasyon İdaresi içinde göreve başladığımız zaman da taahhüdümüzdü, demiştik ki en ucuz suya sahibiz. Bugün de otuz Su Kanalizasyon İdaresi içinde en ucuz su fiyatına biz sahibiz. Herhalde bu VASKİ'nin su fiyatları üzerinden başlayan tartışmayı bitirir değil mi?
VASKİ'nin abone sayısı üzerinden bir tartışma başlatıldığını hatırlatan Kaplan, şu anda iki yüz yetmiş iki bin abonesinin olduğunu ifade etti.
VASKİ'nin abone sayısı üzerinden bir tartışma başlatıldı. Abone sayısı. Değerli arkadaşlar, yapılan açıklama aynen şöyle. yüz yirmi üç bin abonesi var denildi. VASKİ'nin yüz yirmi üç bin abonesi var ve bunun elli beş bini icraya verilmiş denildi. VASKİ'nin yapılan açıklamada yüz yirmi üç bin abonesi var, bunun elli beş binini icra yapmış denildi. Bu iddia. Ancak VASKİ'nin biz görevi devraldığımızda yüz doksan sekiz bin abonesi vardı. Şu anda iki yüz yetmiş iki bin abonesi var ve bu rakamı paylaşıyorum. yüz elli dört bin abonemiz düzenli ödeme yapmıyor. VASKİ'nin iki yüz yetmiş iki bin abonesi var ve yüz elli dört bin abonemiz düzenli ödeme yapmıyor. Bu rakamı paylaştıktan sonra yüz yirmi üç bin abonesi var iddiası yapıldı. VASKİ'nin şu anda iki yüz yetmiş iki bin abonesi var değerli arkadaşlar.
Evet, e, VASKİ'nin açıklamaları ileriki günlerde e, bölüm bölüm ekranlarınıza getireceğiz. İddialara cevabı getireceğiz. Ee, özellikle konular hakkında tespitler var, vakalar üzerine açıklamalar var. Bunları sizlerle paylaşacağız sevgili seyirciler.